Aynen.
Kesiyor muyuz?
Şuraların.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp
Hazır mıyız? üç, iki, bir.
Nisan kaç! Yakalamaya çalış. Bıçak geldi. Enes Nisan'a baktın. Dönüyorum. Enes gidiyoruz. Gidiyoruz. Ya daha yakın görüp sadece el kolun aksiyonundan belki bir take alınabilir.
Olabilir.
Olur, olur tamam.
Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar.
Yok, gerek yok bence.
Yanıyoruz ya. Nasıl dövüşeceğiz burada?
Öldün mü kardeşim?
Öldüm abi. Enes beni öldürdü.
Sıkayım mı bir tane?
Yok yok.
Bu yüzümü nasıl göreceğiz burada?
Ya ben silüeti sevdim. Görmeye gerek var mı?
Yo. Görmeye gerek yok çok ama bir, bir gö çok karanlık hissediyorum sadece.
Ben bence güzel, çok gizemli abi.
Kolumun dönüşü lazım. Hmm. Şu güzel, atış güzel, atışı izleyeceğiz. Sonra Nisa'ya ineceğiz. Nisa'nın oyunu atlıyor, bıçaklı geliyor. Ama oluyor yani bizim oyun.
Al sağ omzuna.
İnsanın aralarındaki mesafeyi biraz kapatabiliriz abi.
Yokluğun acısı hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi içinde kanasın sevginin yarası, umuda ayaz vuracak.
Şuradan sonra da devam edelim. Göreyim mi? Şimdi bir tane
Yakın. Üzgün ve korkmak. Ama böyle birisi seni kovalıyor böyle. Neyden korkarsın?
Kurt.
Kurt kovalıyor seni arkandan. Ondan kaçıyorsun. Ha, ondan kaçıyorsun. Ben üzüldüm şahsen. Kurtu dövesim geldi. Nerede o kurt? Geliyor birazdan. Hazır mısın? <laughs> Korona var diye savaşta da olsa maskesini takıyor.
Niye sen de benim yürüdüğüm yere yürüyorsun?
Takip ediyorum.
Güzel oldu evet. Güzel.
Burası bitsin, fotoğraf çekeceğiz.
Nesin sen, Rambo musun ya?
Rambo değil mi ya? Türk Rambo. Artık kendin yürüyebilirsin.
Bu çok kötü koktu. En kötü kokanı bu oldu.
Kokuyor kokuyor fena. Vuruyorum seni.
<laughs> Hayır hayır.
Sen beni vur. Al.
Bu kaç frame?
Görebilir ama seni.
Erkan. Usta. Bu kaç frame?
Kaç frame
Ya, yanlış mı söyledik? Yok söylemedik. Kaç frame'miş o?
Kaç frame'miş bu?
Usta patlamış gibi biraz. <laughs> Ama gene bilgimiz var yani.
Sen sokak çocuğu mu oldun?
Hayır. Maskeli sokak çocuğu mu olur? Gitsen gitsin sen şarkılar söyle içinden. Çektin mi?
Buraya koyamıyor musun kafanı?
Şöyle tutacaksın ki tek elinde silah kullanabilesin yani.
Evet.
Şöyle. Ha.
Baba olduğu için biliyor.
<laughs> Yani evet.
Ama şehrini terk ediyor. Burada da bir duygusal,
Duygusal bir bakış alacak.
Buradan yürüyorum ben sadece o zaman. Spor yapıyorum ama gittikçe ağırlaşıyor Nisa.
Nisa ile Crane aynı kiloda.
Ben tek elimle tutuyorum.
Ben de tek elimle tutuyorum.
Tut bakalım.
üç, iki, bir, oyun. Lütfen kameraya bakma.
Gülüm koşup yaptığım hata hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar. Ah, hikaye.
Oradan. Gel. Gel. Gel.
Canım yakar. Ah, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar
Buyurun kamera.
Evet geliyor.
İkiye kestin ya. İki, yarısını veremeyeceğin için kestin.
Benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca.
Anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Ya benim niye nude'umu alıyorsun sen ya?
Jahrein çıkacak diye bekledim.
<laughs> Photoshop bunlar.
Eh, geldi evet Enes Batur pozu.
Enes Batur pozu bu.
Başka hocam.
Vallahi şunu.
Götürün falan devre gör. Ha, ha. Evet, aynen güzel.
Çekin de hemen fotoğraf. Yeterli midir?
Evet. Evet.
Bana doğru bakarak gel. Yani karşıya bakma, bu tarafa bakma.
Oyun.
Gözlerine sakla beni deli kadın.
Melik abi.
Enes gel.
Aslında bir tek hareketlendiriyorum. Tabii bunlar biraz hafif.
Durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
O kadar dik durma. Biraz şey yap. Yap.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Yakın girelim biraz.
Gözlerine sakla beni deli kadın.
Evet, çok güzel. Kal böyle. Bak. Bir aynı yere, aynı yere.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan.
Sol, sol yere atma.
Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası, umuda ayaz vuracak.
Yap sol apanı.
Kaçalım. Şuradan kameraya da, kamera senle beraber geri gel.
Elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın.
Dürüm gibisin.
Buradan olur mu şöyle dönsek?
Nisan! Yok.
Destek.
Korktun mu? Bir daha hemen gel bakalım. Şey gibi bu tarafa bakarken oradan bir parlama görüyorum. Oraya bakarken değil. Bir daha alalım istiyorsan alalım hadi.
Hadi alalım.
Enes hazırsın.
Kayıtta. Evet. üç, iki, bir, oyun.
Yakın plan ya bu. Evet, çok aynen.
üç, iki, bir, ateş. üç, iki, bir, ateş.
At, harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın.
Ya açıldı sis. Dalga mı geçiyor bu siste ya? Bir anda açıldı bir de. Bu ne oğlum? Sahneler bozuldu.
Tamam. Buyurun oyuncu.
Gül eğlen.
Bir kayda. Gel.
Elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Çok hızlanma, hızlanma. Geçiyorsun arkanın yanına.
Geldim mezarın önüne aynen. Kayıt girdik. Kafayı kaybetme. Enes gir. Gir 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 gir. Girdin direkt çöktün. Nisan'a baktın. Tekrar şu şeyi koyduğundan alacağım Enes. Nisan dur hemen alıyorum. Nisan hemen alıyorum.
Hazır. Kayıtı kayda girelim.
Evet, kayıt. Çek çek.
Evet. Çekimi bitirdik. Bütün klibi tek diş oynadın. Şuna bak. Güzel bir anı oldu ama bak. Son dişin, son ön dişin. Artık büyük bir kız oldun. Çak. Tipe bak. Seni çekeyim mi bak? Fotoğraf çekelim gel.
Merak ettim. Aa çok garip olmuş. Kırmızı dişim olmuş.
Alacağım şimdi onu. Çıktı.
Böyle çok güzel oldu bak.
Kırmızı diş.
<laughs>
Alayım mı?
Ah sensiz olmaz bebeğim, sensiz harabet. Ah sensiz olmaz gönül yalnız bir çare. Ah sensiz olmaz ömür senden ibaret. Ah sensiz olmaz dört yanım bir araya.
Aferin alkış.